İlk önce cihazın iki tuşuna basarak Wi-Fi'sini resetliyoruz.
Resetting Wi-Fi.
Bu ses duyulduktan sonra elimizi tuşlardan çekebiliriz. Sonra artı diyerek cihaz ekle diyorum. Sonra robot süpürgeyi seçiyorum. Buradan robotun modeli olan S yediyi seçiyorum. Roborock S yedi. Cihazı zaten sıfırlamıştık. Wi-Fi şifremizi gösteriyor. Orada Wi-Fi şifremizi yazması lazım. Ayarlara gönderiyor bizi. Ayarlar diyorum. Burada zaten Roborock Vacuum A on beş diye çıkıyor. Tıklıyorum buna. Bağlandı. Bağlandıktan sonra tekrardan Mi Home uygulamasına geri dönüyoruz.
Connecting to Wi-Fi. Stand by.
Zaten cihazda bağlantıyı onayladı.
Wi-Fi connected.
Cihaz başarıyla bağlanmıştır.